Ee, uzun zamandır yayın ağırlıklı, video ağırlıklı e, içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu Zula konusunda gerçekten bir tecrübe edindim. Gerek chatimiz olsun, gerek YouTube olsun, Zula'nın gerek içindeki insanlar olsun hepsiyle birebir e, temas ediyorsun. Ne de olsa chatimiz var oyun içerisinde. Sohbet etmeye çalışıyoruz. Onlara birazcık daha e, ekranlarına değil de onlara biraz daha yakın olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım.
Erdemlik bozuldu abi. Erdemlik bozuldu. Erdemlik bozuldu. Tamam gel. Aga be. Askerdeyken komutanım bana demişti ki yüz metre ötedeki sineği vurdu demişti. iki yüz metre ötedekini gözünden vurmuştum. Bana üstün takdir belgesi verdi. Bununla birlikte çıkıyor.
Kaan Gültekin.
Kaan Gültekin.
Bravo! Evet, tebrik ediyoruz Kaan'a, büyük bir alkış. Şöyle Kaan'a çekini doğru uzatıyorum.